Merhaba arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Ben bugün rende pastası tarifi vereceğim. Şöyle bir paket margarinim var. dört bardak unum var. Önce ne kadar alacağını bilmiyorum. Şöyle bir paket şu kabartma tozum var. Boşalttım. Şöyle portakal şeysi aroması hep mağazalarda satılıyor. Bir paket bundan var. Şöyle bir paket de vanilyam var. Hepsi bunlar. Bunun hamuru da rendelenecek. Aynen yağ gibi. beş saat duracak. beş saat sonra buzdolabından beş saat bekleyecek. beş saat sonra alıp onu da aynen böyle rendeleyecek. Üzerine sosunu da yapabileceğim. altı adet de yumurta sarısı var. Onu da yoğurakana üzerinden dökeceğim. Ya böyle rendeleyeceğim. Rende yapışanlar da dökülsün diye una batırıyorum. Şöyle aldığı kadar bakalım un koyacağım. dört bardak hazırladım ben. Ne kadar olur artık bilmiyorum. Altı yumurta oda sıcaklığında sarısı. Bunu şuraya bırakayım. Şöyle bir çay bardağı da şekerim var. Önce şekerimi de dökeceğim yağın üzerine. Unla bile iyice karıştıracağım. Üfeleyeceğim unumu. Burada iki bardak var, aldığı kadar. Dur bakalım, inşallah üç bardak alır. Kaç bardak alırsa ona göre iki bardak, üç bardak dökeyim. Burası üç bardak, dördüncü bilmiyorum alır mı almaz mı. Kabartma tozunu, portakal aromasını hepsini atacağım. Şöyle iki elimle üfeleyeceğim ben bunu.
Çünkü zor oluyor. Tek eline çok lezzetli bir pasta oluyor. Üzerinin sosunu da yapacağım sonra. Bu bir donsun beş altı saat. Ne kadar durursa o kadar iyi rendelenir. Tüm rendeyle olacak bir şey. Onun için dur bakalım. Az daha un koyayım. Şöyle. Çünkü yumurtanın sarısı girecek içine. Şimdi şöyle altı tane yumurta sarısı var. Şöyle parmağımla anneler usulü yapacağım. Elimiz akşama kadar sudan çıkmıyor. Biz kadınların. Şimdi tek elimle yoğurabildim. Ben bunu iyice yoğuracağım. Arkadaşlar dört bardaktan bu kadar kaldı. Şöyle aşağı yukarı bir parmak eksik. Ununa göre her un bir olmuyor. Kimi az alıyor, kimi çok alıyor. Bu iki yüz elli gram margarin vardı. Altı da yumurta. Yumurtanın büyüklüğüne göre de fazla alıyor. Benim yumurtalar büyüğüydü, iriydi. Ondan buraya üç bardak aldı. üç bardak dolu dolu bir yemek kaşığı iyice. Ben şimdi bunu ikiye ayıracağım böyle. Geri. Bunlar rendelenecek, donacak. Kolay rendelensin diye ikiye ayırdım.
Kendim çektiğim için kendimi gösteremiyorum artık. Ben bunları şöyle poşete katacağım. Buzdolabında bekleyecek. Bir gün beklerse daha iyi olur. Arzunuz bilir. Ne kadar bekletirseniz sizin için iyidir. Ben beş altı saat bekleteceğim. Yapakına görüşürüz arkadaşlar. Ben şimdi pastacı kremasını hazırlayacağım. iki bardak sütüm var. Bir kaşık e, nişastam var, bir kaşık unum var, bir kaşık da toz şekerim var. Bundan pastacı kremasını hazırlayacağım. Şimdi ben dökeyim burada. Şurada bir şeyde pakette kremam var. Üzerine dökeceğim. Soğuduktan sonra onu pişireyim. Üzeri için de normal bir paket beyaz çikolatam var. Her hepsi olur beyazların. Beyaz olacak, fındıksız olacak. Bir yemek kaşığı da yağım var. Biter. Onu koyayım, pişireyim ben bir onu. Kremasını hazırladım. Bunu ben soğumaya bırakıyorum. Soğusun. Kremasını koyacağım içerisine. Ben şimdi bu hazırladığım hamurlarımı beş altı saat dinlendi. Şimdi rendeleyeceğim. Şöyle iri gözümle hepsini böyle rendeleyeceğim. Bunun içinde iki kaşık da krema var hamurun içinde. Göstermeyi unutmuşsun. Çok güzel oluyor tel tel. Şöyle bunun dolusu olacak. Bir bardak şekerim var. Altı da yumurtanın beyazı var. Onu çırpacağım. Ses yapacak ya.
Şekerimi az az ekledim. Şimdi çırptım. Köpürttüm iyice bembeyaz. Şimdi ben bunun üzerine sıkacağım. Şimdi ben bunu dolduracağım sıkma poşetine. Şimdi ben bunu çıkartacağım. Cembere. Bunu şöyle ortadan ikiye böleceğim. Biri alt katı, biri de üst olacak. Şöyle ben yumurtanın bu beyazı bir çay bardağı şekerle köpürttüm. İçine de süreceğim. Bu üst katı. Bu da alt katı olacak. Şöyle ceviz dökeceğim üst katına. Alta da dökeceğim. Zaten kreması da gelecek. Bu alta da ceviz olsun.
Bu ceviz oldu. Ben bunu şimdi fırına gönderiyorum. yüz seksen derece fırına atacağım. Isıtılmış. Görüşürük. Çikolatası da eriyir burada. Şöyle tatlı kaşığıyla bir de yağ koydum. Tereyağı eriyir burada. Ben de şimdi kreması soğudu. Pastacı kremasını çırpacağım. Ses yapacak diye kapatıyorum. Bir paket kremasını da boşalttım. Şöyle göstereyim. Çırptım. Şöyle bembeyaz oldu. İşte rende pastamız. Şimdi ben kesip servis tabağına alacağım. Altı üstü kızardı. İnşallah buna iyi olur. Bismillah. Oh, oh, altı üstü iyi kızarmış. Şöyle. Ben şimdi kremasını içine cevizin üstünden şöyle kremasını da şöyle aksın kenarlarına, taraflarına. Şimdi bunu da koyacağım üzerine. Şöyle. Şöyle az az kremasını da sıkayım.
Tamam. Üzerine çikolatasını sıkacağım.